Merhaba arkadaşlar, ben DenizSmoking. Bugün sizlerle The Elder Scrolls Skyrim beşin birinci bölümündeyiz. Ben zaten Skyrim oynuyordum daha önceden. Oyun cidden abi çok iyi bir oyun. Ve e, şöyle bir düşüncem vardı oyunda. Yani ben bu dedim ki ben bu oyunu çekeceğim ama şarkısı da çok güzel ya. Şey ama şöyleydi. Ee, nasıl desem, Türkçe yaması olmadan pek bir şey anlamıyordum doğrusu. O yüzden hiç değilse dedik Türkçe yaması çıksın da. Ben bak oynadım bunları. Bunları sil hep. Yeni aç. Yeni başlasın mı? Evet, başlasın. Oyun çeviri çevirmiş. Oha dur bir ya, düşük değil mi? Oynuyorum. Vallahi düşükte oynuyorum. Aa, niye öyle ya? Ama bak öyle olmaz işte ya. Çok çirkin de görünüyor, düşük de. Neyse, Skyrim'in yabani yaşamı geyikler bakımından oldukça zengindir. Bunlar evsel hayvanların ama alttan falan filan peşmekan okuyamadım. Neyse. Evet. Bethesda Game Studios çıktı. Bu arada sırtım yandı. Soba var minik. Eşek kadar, benim kadar neredeyse. Heh, tamam geldi. Şimdi oyunun konusunu söylemeyeceğim. Siz okuyun da okuyun anlayın. Ben de okuyacağım. Belki size de okuyacağım. Ama benim okumam yavaş. Ondan siz okuyun da ben de size okurum belki, bilmiyorum. Dur, stop. Bebekim. Ayarlar. Görüntüdeydi değil mi? Evet, genel altyazı açıkmış, tamam. Düşük ama oyun içi görüntüler şey değil ya sanki hani.
Hey, you.
Selam, nihayet uyandım.
Finally awake.
Uyanıktım lan ben zaten tabii.
You were trying to cross the border, right?
Neyse, sınır geçmeye çalışıyordun değil mi?
Walked right into that Imperial ambush, same as us.
Sana imparatorluk pusuya yakalandım.
And that thief over there.
Tıpkı bizim gibi. Bir de şu an halinde Lanet olsun size kurtuldu.
Damn Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along.
Size gayet iyi durumdaydı.
Empire was nice and lazy.
İmparatorluk sakin varlığı içindedir.
If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Eğer sizi arıyorlarsa atacağım. <laughs> Beyinsiz ya.
You there, you and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants.
Lorik. Lokir. Tamam Lokir.
We're all brothers and sisters in binds now, thief.
Kral olur.
Shut up back there.
What's wrong with him, huh?
Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Ulfric, the Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they captured you... Oh, gods, where are they taking us?
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
No, this can't be happening. This isn't happening.
Hey, what village are you from, horse thief?
At hırsızı.
Why do you care?
A Nord's last thoughts should be of home.
Doğru.
Rorikstead. I'm...
Rory.
I'm from Rorikstead.
Rorik köyü yani.
General Tullius, sir. The headsman is waiting.
Efendim cellat hazır diyor.
Good. Let's get this over with.
Şu, şu eleman şu mu? Bu galiba bak bu.
Sure, Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Hangisi de bilmiyorum. Lan bizim de elimiz bağlı mal. Aslında şu geri zekalı kaçabilirdi lan arkadan ama bu piç geliyor.
Look, General Tullius, the military governor. And it looks like the Thalmor are with him.
Şöyle atlayıverse değil mi?
Damn elves. I bet they had something to do with this.
O benim gözlerimin içine bakıyor.
This is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries we used to. Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe.
Where are they going?
To go inside, Mara.
Why? I want to watch the soldiers.
Inside the house. Now.
Sus lan.
Get these prisoners out of the yard.
Artist çocuğa kötü davranma. Belki kafa kesilmesi görmek istiyor.
Why are we stopping?
Why do you think? End of the line.
Yani gebereceğiz.
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
No, wait, we're not rebels.
Face your death with some courage, thief.
You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake.
Step towards the cross when we call your name. One at a time.
Doğru bir adım atın.
Empire loves their damn lists.
<laughs>
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
Oyun dondu sanırım tabii. Neyse. Ee,
It has been an honor, Jarl Ulfric.
benim için bir onur diyor.
Ralof of Riverwood.
O şeyi öldürmüş. Ee, Yüce Kral mı? Bir şey var. Onu öldürmüş.
Lokir of Rorikstead.
Lokir. He.
No, I'm not a rebel! You can't do this!
Halt!
You're not gonna kill me!
Archers! Anyone else feel like running?
Wait. You there. Step forward.
Öne çık. He.
Who are you?
Kimsin sen? Bakalım ben kimim? Hmm. Şimdi Khajiit mi olsam? Kuzeyli olayım ya. Vallahi kuzey, kuz, kuzeyli evet. Kuzeyli iyidir ya. Vallahi. Onu ayarlar. Bakalım. Benim şurada bir heh bu. Cilt rengi bu böyle iyi. Kilo tamam. Zaten. Böyle kaslı maslı güzel. Sima. Ha, bu. Kir olmasın, hiç olmasın. Kir rengini kapat zaten. Neyse. Yüz. Yüzü sevdim ben. Yüz güzel. Kaşlar iyi. Ağzı iyi. Direkt saça geç. Çok ince ayara girmeyeceğim. Video uzar. Çünkü ben, yoksa ben çok ince ayara girerim böyle. Yani herifin şekli şemali değişir. Yok ya, bu, bu karakteri hazırdan olsun karakter ya. Diyeceğim de. Saç da iyi. Şu da iyi sanki. Heh. Fena değil. Hmm. Bakalım. Şöyle bizi yakışıklı yapacak. Türk'üm lan ben. Böyle neyse. Oğlum şöyle bir Türk sakalı yok. Böyle iyi. Saçları da ayarladık mı?
Oo hocam çok iyi hocam. Saç rengimiz iyi. Gözleri ayarlayalım ya. Gözler şeydir. Standarttır. Göz şekli iyi. Heh, bu. Maviş maviş. Ee, oyunda hangi şey olarak oynayacağım? Onu tam bilmiyorum ama. Sana ne diyelim biz lan sana? Radolf. Ralof. Ralof var. Radolf. Radolf. He. Radolf ama Ralof değil. Radolf.
You picked a bad time to come home to Skyrim, kinsman. Captain, what should we do?
Ne yapalım liste böyle.
He's not on the list.
Forget the list. He goes to the block.
By your orders, Captain.
Bak artiste bak.
I'm sorry. At least you'll die here, in your homeland. Follow the captain, prisoner.
Oğlum Hadvar sevdim lan seni. Ama var ya ama. Bak normalde Hard, Hadvar'a yardım edeceğim ama. Yani normalde Hadvar'a yardım ederim ama sırf bu geri zekalı orospu karıyı öldürmek için Ralof'a yardım edeceğim.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne.
Sırf bak sadece. Buraları geçemiyorum ya.
You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Çok sıkıcı. Ben böyle videoları hiç sevmiyorum. Falan filan. Aa ejderha nerede? Şuradan çıkıyordu benim tahminim şurada.
What was that?
It's nothing. Carry on.
Yes, General Tullius.
Nah bir şey yok.
Give them their last rites. As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
So, our beloved, as you wish.
<laughs> Ay. Beyinsiz dedi kapa çeneni dedi artık şu işi bitir dedi.
Come on! I haven't got all morning.
Bu da sen nasıl istersen dedi gitti karı. Rahibe. Rahibeler genelde şey giymez mi lan siyah beyaz?
My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same?
Neyse. Cellada bak. Uuu, uçurdular herifin kafasını lan.
You Imperial bastards!
Justice!
Death to the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Next, the Nord and the Rat.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin, kapı çalıyor. Heh, asıl şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Heh, hadi.
Did you hear that?
Gelsin bizim ejderhamız. Hadi.
I said, next prisoner.
Hadi kesin beni de bitsin oyun.
To the block, prisoner.
Şu sıkıcı bölümleri bitsin.
Nice and easy.
Her oyunun başı böyle sıkıcı olabilir. Yani çoğu oyunun. Deadpool hariç. Daha ilk bölümden giriyor oyuna direkt yani. Deadpool birinci bölümünde izlemişsinizdir muhakkak. İzlemediyseniz de izleyin.
What in oblivion is that?
Biraz izlenme artsın. Ha o da doğru.
What do you see?
Nöbetçiler ne görüyorsunuz? Ananın amını görüyoruz. Ayı kadar eşek, eşek kadar, eşek kadar o neyse. Koskoca ejderhayı görmüyor musun? Amına kodum seni. Ananı sikeyim senin.
Don't just stand there.
Öldürün şunu. Kolay da o ejderhayı öldürmek. Hemen böyle iki ok atıp ölecek değil mi? Geri zekalı. Amına kodum çocuğu.
Hey, Kingsman, get up!
Hadi koş içeri, koş içeri.
Jarl Ulfric, what is that thing? Could the legends be true?
Oo, her yer bulanık.
Legends don't burn down villages.
Alkollüyüm hocam. Alkollüyüm. Alkol, ha geç, ayı, ayıldım tamam, ayıldım hadi.
We need to move now!
Up through the tower.
Kuleye gidelim. Ha gidelim hadi. Göreceksin şimdi ananın amını kuleyi. Ben çok yaklaşmayayım da.
This way, friend.
Üzgünüm dostum. Mal kaç! Kaç beyinsiz!
Let's go.
Ana. Aha sıçtı. Nerede lan? Tamam ben atlıyorum. Seni beklemiyorum ben. Ananı sikeyim. Ay. Dur lan, içki içeceğim. İçki içeceğim. Ha, iç iç iç. Lan ellerim bağlı, içemiyorum. Hadi neyse her neyse. Oo.
Hemming, you need to get over here!
Ha ne yapıyorsun hayvan?
Now!
Had var. Ha.
Madam, you're doing great.
Havyar diyeceğim ben artık sana.
Torolf!
Tanrım. Herkes geri çekilsin.
Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way.
Hala hayatta mısın mahkum? Ölmek istemiyorsan tamam ol.
Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense.
Bunlar kontrol general yapacağım.
Gods guide you, Hadvar.
Bunlar sana yol göstersin diye. Hadi var, helal lan sana, beni kurtardın. Ama dediğim gibi sırf o muhafız orospu karıyı öldürmek için Ralof'a yardım edeceğim.
Stay close to the wall!
Alduin amına koyayım.
Quickly, follow me!
Alduin. Ulan Alduin, ulan Alduin.
They're all high. It just keeps coming. Ralof, you damn traitor! Out of my way! We're escaping, Hadvar. You're not stopping us this time. Ysmir, oh, nothing kills it! Swamp some! You, come on! Into the keep! With me, prisoner. Let's go! Come on!
Ralof gel karşıma. Hadi. Abo. Çok beklettim. Heh. Oyunun Türkçe olması gerçekten çok güzel. Vallahi. Hı, gel gel gel. Hadi. Çöz beni, çöz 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 çöz. Beni çöz. Çöz beni, çöz.
We'll meet again in Sovngarde, brother.
Ya geberdiyse geberdi oğlum. Çöz beni, çöz ya aman. Ölenle ölünmez hadi.
Looks like we're the only ones who made it.
Ralof çöz oğlum beni hadi.
That thing was a dragon, no doubt.
Bak damarlara bak. Amına koyduğum ayısı.
Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times.
Tamam ya konuşma artık. Çöz beni çöz. Amına kodum çocuğu.
We better get moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off. I hope someone knows.
Ha tamam çözdü gerizekalı. Tamam al al al. <clears throat> Şimdi giy. At. Giy. At. Mal mısın lan, at at. Ha, giy. Okey.
There you go. You may as well take Gunjar's gear. He won't be needing it.
Vaa!
All right. Put that armor on. Give that axe a few swings.
Oha geyik o kadar büyük mü lan?
I'm going to see if I can find some way out of here.
Bakalım. Çüş lan.
Ah, this one's locked. Let's see about that gate.
Dur, büyü biliyordum değil mi ben en başta? Biliyormuşum. Heh, aferin bana. Hadi. Hadi. Ha, kuvvet azmış.
Hey, damn.
Anam!
No way to open this from our side.
Ananı sikim. Geliyorlar.
Imperials!
Keep moving!
Take cover!
Get this gate open.
Oyunu biliyorum ama bu kadar da bilmiyordum ya. üç, iki, bir.
Stormcloaks! Stormcloaks! Get on!
Ha tamam, hiç canımız gitmeden öldüler. Şimdi imparatorluk şeysi bırakma silahları. At, at, giy, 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 giy. Tamam.
That door, let's get out of
Hadi oğlum gidelim. Hadi Ralof. Ralof hadi. Hadi oğlum. Demir kılıç eksi iki veriyor. Boş. Hadi Ralof gel oğlum.
That's it.
<clears throat> Gel.
Come on, let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads.
Ses geliyor. Aha koş koş. Lan ananı sikeyim. Ya. Neyse.
You won't be taken alive.
Oo çok iyi.
Damn, that dragon doesn't give up easy.
Ara varil. Tamam. He burada da var lan.
A storeroom. Grab anything you can, but let's
Efsun şu şey büyü. Bu ateş falan yapabildiğimiz büyü Efsun. Tabi Türkçe yamanız varsa anlarsınız.
Done? Let's get moving.
Yoksa Me- Magica diye geçer.
Hear that?
Ralof sen oku nereden aldın? Oo kafa.
Huh? Shore's bones. We're too late. Damn the Empire! Wait a second.
Bunu okumaya gerek yok.
Looks like there's something in this cave.
Tamam lan biliyoruz kapı açmayı mal.
Ananı sikeyim. Heh.
Grab anything useful and let's go.
Şu herifin üstündekiler bayağı pahalıydı. Ve Efsun değeri olarak da bayağı, yani eğer mage olacaksanız gayet güzeldi. Ama ben mage olmayacağım. Bunu açalım. Bunu mecburiyetten açacağız. Görev çünkü. Onu ben istediğim için açtım. Tamam. Bir şey yok bunda zaten. Ah, al bunu. Maymuncuk arıyorum. Dur lan. Şuna baktık zaten. Her şey. Hmm, bu. Bakalım artı bir. Artı on bir. Wow. Yürü. Wow. Wow. Bak şuna bak, buna nasıl taşıyor bak. Birazdan ok da alırız, tam olur.
Orders are to wait until General Tullius arrives.
Ne? Bir daha söyle, alt çizgi geçmedi göt.
I'm not waiting to be killed by a dragon. We need to fall back. Stormcloaks, filthy traitors!
Ananı sikeyim, indirdi mi lan? Ha siktir. Ananı sikeyim, tek vuruşta indiriyor. Of çok kastım. Kasma bu kadar fazla. Ananı sikeyim.
Let's go on ahead. See if the way is clear.
Çok güzel. Oyun çok güzel hocam.
Parayı her yerden görürüm hocam. Para değerli. Dur sessizce geçeceğim. Da ben sessizce geçeceğim. Şimdi Ralof gelecek. Heavy armor diyor. Sanki bende de çok şey light armor var. Oo, zehirlediler beni.
I hate those damn things. Too many eyes, you know?
Şunda para olacaktı. Oo, demir miğfer buldum. Ananı gitme. He, altın çıktı iyi bari.
Hold up! There's a bear just ahead. See her? I'd rather not tangle with her right now. Let's try to sneak by. Just take it nice and slow. Watch where you step. Or if you're feeling lucky, you can take this bow. Might take her by surprise. Go ahead. I'll follow your lead and watch your back. What is that? That was close.
Kaç kaç kaç. Ya bunlar hayvanları çok büyütüyorlar. Yok ayıymış. Ben temin kendi kendime bir bakayım oyuna dedim. Yani iki dakikada öldürdüm hemen ayıyı. Çok da şey değildi. Zor değildi hani. Ama bunlar yani N P C'ler kendilerini gerçek insan sanıyor ya. Normalde de ayılar böyle nasıl desem biraz şeydir. Ayı. Neyse. Yağmur mu yağıyor lan dışarıda? Bakayım bir. Oo, her yer sırılsıklam. Neyse. Sol çevir.
Wait!
O ejderha gitti. Aldığın gitti değil mi? Vallahi.
There he goes. Looks like he's gone for good this time. No way to know if anyone else made it out alive.
Falan filan.
This place is going to be swarming with Imperials soon enough.
Her neyse dur Ralof bir sus be. Neyse işte ee, bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkürler.
Clear out of here.
Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
My sister, Gerda, runs the mill in Riverwood, just up the road.
Umarım beğenmişsinizdir. Hadi görüşürüz ya. Aman hadi bay bay.